İçin gelen avukatı yere yatırdı, başına silah dayadı. Olayın ardından avukat hastaneye kaldırılırken dehşete düşüren o anlar kameraya da yansıdı.
Haciz için gelen avukata tekme attı, başına silah dayadı. Dehşete düşüren görüntüler İzmir'den. Avukat Ege Ogeday Burduroğlu bir iş yerine haciz işlemi için gitmişti. Talihsiz avukat iş yerinin sahibinin tehditleriyle karşı karşıya kaldı. Neye uğradığını şaşırdı. Maganda çıkardığı silahı avukata doğrulttu. Burduroğlu korkuyla ellerini havaya kaldırdı. Ve şehir eşkıyası genç avukatın başına silah dayadı. Bu da yetmiyormuş gibi ayağıyla avukat Burduroğlu'nun kafasına bastırdı. Maganda avukatın yanından uzaklaşarak gözden kayboldu. Hastaneye kaldırılan Burduroğlu'nun durumu neyse ki iyi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma kapsamında da şehir eşkıyası gözaltına alındı.
Noktalıyoruz. Yarın on sekiz otuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.